Merhaba sevgili dostlar. Yine bir dolma kalemle birlikteyiz. Conklin'in özenerek aldığım Duraflex Sunstone isimli modeli Limited Edition'mış. Yerse. <laughs> 1204. kalem, yani 1898 Conklin'in kuruluş yılı için yapılmış. 1898 tane kalemin 1204.sü bendeymiş. Ama sadece Sunstone'dan 1898 tane mi yapıldı? Yoksa Duraflex'in bir sürü modeli var. Hani bu kalemden 1898 tane varsa zaten <laughs> herkeste olabilir. Öyle çok satılan, tüketilen bir malzeme değil. Conklin'in klasik kutusu şu kutuyu geçiyoruz şimdi, reklamlar falan filan. İşte Omniflex 3 var bu arada. Rose Gold. Evet, klasik bir Conklin kutusu, kapağı açıyoruz ve işte bu güzel kalem bizi karşılıyor. Bunu görür görmez bayıldım ve dedim ki ben bunu alacağım. Kredi kartının anasını ağlatarak, çok da pahalı değil ama ben fakirim. Güzel bir yapısı var. Beni çok çekiyor. Burada da Duraflex işte Limited Edition 1208. kalem. 1898 taneden 1208. bu işte 1204. Kendimi değerli hissediyorum böylece. <laughs> Neyse, klips yüzükler Rose Gold. Kalemin reçinesi çok güzel. Açıyoruz. Ucumuz Omniflex. Bazılarının, benim gibi bazılarının azının çok sevdiği, aslında flex olmayan bir uç. Üzerinde flex yazıyor ama siz bakmayın ona. Ben flexlerle yazmayı seviyorum çünkü güzel bir inceliği var bence. Hani fine, fine desem fine değil, medium desem medium değil. Güzel bir oranı var. Seviyorum. Pistonuna bakalım ama. Evet, pistonumuz vidalı. Buraya güzelce sabitlenmiş. Güzel, akıcı bir piston. Kutunun içine kısaca bir bakalım. Her zaman gibi şöyle parmağınızı takıp şöyle bir kaldırıyorsunuz. Hop, açılıyor. Evet, bunun içinden bir tane şöyle bir Omniflex uçların renklerini gösteren siyah. İşte gümüş mü diyelim, krom mu diyelim. Bu da rose gold. Uçlarım var diyor Omniflex için ki benim de kullandığım şu Raven Black'te de siyah Omniflex var.
Sevdiğim bir kalem bu da. Bu da All American serisinin. İkisini yan yana koyarsak şöyle. Ama bu biraz daha etli butlu bir kalem. Karanlık havası benim çok hoşuma gidiyor. Bir Edgar Allan Poe havası var. Zaten Raven Black ismi de. Firma da Amerikan firması. Amerikan edebiyatına buradan gönderme yapıyoruz. Şunu buradan çıkacak gibi değil abi. Şunu bir şey yapalım. Bir destek alalım. Şöyle. Şuradan çıkartalım. Evet, burada da şöyle bir tanıtım kartları var. Duraflex Sunstone Limited Edition. İşte şöyle böyle bla bla bla, bunlara geçelim. İki tane de kartuş takmışlar, koymuşlar buraya, takmışlar. <laughs> Kartuş koymuşlar sağ olsunlar. Ama tabii bu kalemi alıp da herhalde kartuşta kullanmak biraz kaleme de ayıp olur arkadaşlar. O yüzden şimdi birazdan mürekkep çekeceğiz. Hemen geliyorum. Evet, şimdi mürekkebimizi çekeceğiz. Bu kaleme aslında kahverengi tonlarda antik Cooper falan filan işte bir mürekkep çekilebilir ama ben siyah tercih ediyorum. Bu yüzden de düşündüm taşındım siyah ne çekeyim diye. Aklıma en güzel Diamine'ın bu Onyx Black şeyi geldi. Noodlers da olabilir de Noodlers ya İngiliz mürekkebi kullanalım. O Noodlers biraz akışkan mı diyelim. Bu biraz daha matımsı, daha kuru gibi. Biraz Liverpool mürekkebi ekleyelim şuna. Evet. Emin miyim? Bir daha kendi kendime sorayım da. Evet ya. Niye olmasın? Olmazsa temizlerim, değiştiririm. Açıyoruz şimdi. Önce şunu bir açalım. Mürekkep çok fazla hava almasın. Şimdi konverterimize mürekkebi çekeceğiz. Bazı yerlerde buna piston da deniyor. Piston aslında kalemle beraber sabit olan sisteme piston diyoruz. Bu hareketli çıkabilen sistemlere konverter diyoruz. Yani bunu çıkıp kartuş takabiliyoruz ya. Bu şimdi aşağıda kalsın. Şöyle yapalım. Evet. Hadi bakalım. Kalemi sokuyoruz. Soktuktan sonra bunu yavaş yavaş yukarı doğru çekeceğiz. Artık bu mürekkep oldu yani. Şu anda bir miktar geldi. Bu kadar yeter. Biraz daha indirip tekrar çekeceğim ki iyice full çeksin. Evet. Şimdi bir daha yavaş yavaş çekiyorum. Bakın bu sefer depoyu fullledik. Gördünüz mü? Elimize mutlaka mürekkep bulaşacak arkadaşlar. Bu işin olmazsa olmazı. Dolma kalemci adamın eline mürekkep bulaşacak. Prens Charles'a buradan gönderme yapalım. Şöyle bir aldık kabasını. Şöyle bir alalım. Hemen arka kapağını kapatalım.
Sıkılmıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi bakın benim için bu çok önemli ve onu sizle paylaşıyorum. Şu kalemi epeydir indirimini falan kolladım. Artık bir şekilde aldık yani işte. Şimdi hemen bir yazı denemesi yapalım ve videoyu sonlandıralım. Yazı denemesi için de bir şöyle güzel bir kağıt bulalım. O kağıtta ne olsun? Allah, kağıdı da lekeledik ya. Tomoe River. Paraya kıydık arkadaşlar. Ivory, fil dişi. Tomoe River'a şimdi yazı yazacağız. Büyük an geldi çattı. Ulan bir de yazmazsa rezil oluruz ya. Milletin şikayet ettiği kadar. Yani millet şikayet ediyor. Onların şeyleri, olayları farklı ya. Bu kalem bana yetiyor yani. Biraz ışık alalım. Ve yazmaya başlayalım bakalım. Bugün ayın kaçı? 23'ü değil mi? Henüz gelmedi. Geldi. 23 Aralık 2022. Saatimizde o saat 5'e mi geliyor ya? Vay be. 16.45. Şu video bitsin, bir kahve yapacağım. Kızmayın ama sigara da içebilirim yani. Evet. Sunstone. Evet arkadaşlar, yani ben bu yazıyı seviyorum. Hani güzel bir yazı değil, biraz kaotik bir yazı ama parmakta çok güzel oldu bu arada. Neyse. Evet. Ben bununla biraz vakit geçireyim. Bir kahveyle tadını çıkartayım arkadaşlar. Yani kalem, bilmiyorum, zevkler ve renkler tartışılır. Şu desen tortoiseshell ya da işte sunstone diye geçiyor. Benim hoşuma gidiyor. Kalemi de size gösterdim. Tamamen göreceli zevkler. Burada da bir Conklin yazısını görebilirsiniz.
Evet. Benim kaçıncı Conklin'im bilmiyorum. Yani 4-5 tane Conklin var bende. Bunları seviyorum. Böyle arkadaşlar. Bu benim bu aralar artık biraz mola vereceğim bir kalem oldu. Bunu aldıktan sonra biraz mola vereceğim. Yoksa <laughs> iflasın sınırına <laughs> geleceğiz yani. Kalem, kalem, kalem nereye kadar? Mürekkebimiz, kalemimiz bol bol var. Artık biraz yazıp, kitap okuyup işlerimize odaklanmanın zamanı geldi. Fazla da çarçur etmemek lazım paraları. Böyle durumlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.